Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber Araba Stickman Epic iki serimize başlıyoruz. Bu arada gençler, Discord'a katılmayan arkadaşlarımız varmış. Onlara da söyleyeyim yani. Siz de gelin. Discord'da konuşuyoruz. Bizden diyor ki bir karakter çiz diyor. Olmadı. Dur lan. Durmuyor valla. Gençler geri döndüm. Çubuk adam çiz diyor <laughs> yani. Yapacağım şey bu. Burada gençler bunun Türkçe yaması yok. Harbi diyorum yok. İsmini ver diyor. Ne koyalım bunun ismini? <laughs> Aklımda başka şey dönüyordu. Şey koyalım. <laughs> Sans koyalım. Bunun ismini şimdilik koymuyorum. Çubuk adam koyuyorum. Bana bir arkadaş çizirsen. Oha. Burada ne var? Mürekkep mi lan o? Mavi tat bulursan. He. Mavi kalemi alırsan yardım olabilir mi? Ha, bunu şimdi bir de arkadaşın çiziyor. Şey bunun bunun arkadaşının ismini koronavirüs yapalım mı? Dur bekle. Dur bekle. Oha. İsmini yapıyorum. Korona virüs. İsmini koronavirüs yapıyorum. <laughs> İsmini koronavirüs yaptı. <laughs> Ne oluyor lan? Allah. Ne oluyor lan? Yakında bir sana koronavirüs <laughs> koronavirüs'e mi gidiyor salak? Hadi gidelim diyor. Burada ne var lan? Burada ne var? I have to find coronavirus. Koronavirüsü bulmam. Ya sen salak mısın? Koronavirüs bize bulaşacak. Neyse biz gidelim. Ne olacaksa olsun. Aha. Nereye gidiyorsun lan? Sayfaları yırttı gitti geri zekalı. Gel lan. Araba sıkmaya gitti. Ne oldu? Hikaye. Ne? Koronavirüs. Ne oldu lan? Hayır. Gece biz drone bloğu çekecektik. Biz en son gençler drone bloğda ölürsek en baştan başlıyor ve ben bunun çok gizemini biliyorum. Sadece on dakika yapacağım. Ne dört dakikası yuh. Abi çıkmış. Ancak bekleyin diyor. İyi uzun sürmez. Hadi ama. Sen de amma da bekletiyorsun ya. Bekliyor. Bu böyle sürerse artık yani. Ben bundan video çekmem. Hadi artık ama. Bak oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Oyundan çıkıp tekrar gireceğim ha. Bak küçük. Hepsini sil. Tekrar giriyorum. Artık sıkıntıya girdim. Gençler yorumlara yazın. Bizim çizdiğimiz karakterin ismi ne olsun? Niye? Gençler bu altı mı? altı dolara da satın alınabiliyor. altı buçuk dolara. Bak gene açılmadı. Vallahi çekmeyeceğim video. Sinir oldum ya. Çekesim de yoktu zaten video.
Çıkacağım he. Vallahi çıkacağım. Bak vallahi çıkacağım az önce. Galiba bizim şeye oynamamız gerekiyor ya. Şey oynamamız gerekiyor ilk başta. O zaman bu açılıyor. Geçse sadece ikiye kadar gidebiliyorum. Şeyde. Hmm, oyunda. Drone Blo'da değil. Normal oyunda sadece o tarafa gidebiliyorum. No thanks. Continue. Koronavirüsü durdurmamız lazım. E bu etrafta bu neden? Sticky Station. Aa bak açılıyor işte bu. Başlıyoruz. Aa, defterlerim mi? Hayda. Aa, burada bir kalem var. Size ne oluyor lan? Hayırdır oğlum size? Böcek orada eridi. Karşı tarafta ne var? Karşı tarafta bir mağara var ama. Kalemi alalım bakalım. İlk kalemimiz ne diyor? İlk kalemini buldun diyor. Bu kalemlerle kurumuş ağaçları yeşillendirebilirsin diyor. O zaman da mürekkepler gidebilir. Hayatı da geri dönebilirler diyor. Evet, yanında bir kalem çıktı. Ne yapacağız böyle? Lan dur. Draw leaves. Ağaç çiziyor. Oha bir dakika. Uçtu gitti. Ağaç çizdik. Oldu. Dördü beraber oldu. Şunu bir ağaçlandır, bunu ağaçlandır, bunu ağaçlandır. Sonra bunu. Yol açıldı. Yoldan gidiyor. Hayda. Şurada da var. Git bakalım. Allah! O ne lan? Orada bir şey mi çıktı? Aa, ne oluyor? Ödüm patladı lan. Aa, arkada koronavirüs var. Lan seni de yeneceğim onu da.
Şöyle bir ağaçlandır burayı. Dan dedik. Aa, gidiyor canavar. Git lan, adam mısın? Paris. Ne oluyor? Aa, biri. Anahtarları attılar, kuşları yediler, her tarafı paramparça ettiler, püskürdüler. Tamam lan, anladım. Sen de anla. Yardım edin diyor. Fareleri ağaç çizerek öldürebilirsin. Tamam lan abla, sen de bir sus. Hepiniz adam değilsiniz. Sadece Allah. Bir oyun bu. Al. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hop. Kaç, kaçıyor mu lan? Gel lan buraya. Gel gel gel. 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 Git lan diyor. Allah, canım gitti. İşte bu. Dünyayı kurtarabilirsin diyor. Aha, amca geldi. Ya bu o ne lan? Elinde bir şey vardı onun. Ne diyor? Çabuk buraya gel diyor. Gidelim. Ne olacak ki? Tamam lan, sus. <laughs> Bu nasıl ses? Tövbe estağfurullah. Şunu bir ağaçlandıralım. Şunu kocaman bir ağaçlandırdık. Ne yapacaksın bunu? Oha! Kocaman yaptı. Teşekkürler diyor. E ne olacak? Ödüm patladı. Ne oluyor lan? O buz. Lan az önce gelmiştin lan. Sen nereden geldin? Koş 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 koş. Allah, dikkat et diyor. Tamam amca, dikkat edeceğim. Aa, ağaç olmadı lan. Bir dakika, olmadı. Koş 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 koş. Dikkat et diyor. Allah. Şunu kır. Kır şunu. Aha, öldü. Patladı. Yol açıldı. Acilen bitirmem lazım. Bir dakika abla. Ablamız kalp attı. Ne diyor? Teşekkür Allah.
Aa! İlk kristal kalbini buldun diyor. Bunları çok bulursan canın daha çok çoğalır diyor. Tamam. Siz, siz bilirsiniz. Bugün ilk bölümü oynadım. Aa, bu ne lan? Taş var. Neyse ilk bölümü bitirdik. <sighs> Biraz uzun video oldu biliyorum ama. Onları nasıl toplayayım? Le ye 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 ye. Bilinmeyen yer. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Nereye gidiyoruz gene ya? Ben bunu video çekmeyerek... Aa bir dakika, ne oluyor lan? Onlar ta... Oha! Ne oldu? Anlamadım. Neymiş bu? Kitap. Wow. Wow. Aa, yeni karakter çizebilirsin diyor. Yeni kalemleri aldıkça. Hmm, anladım. Yeni karakterini yeni de düşmanımı <laughs> yapabiliyormuşum. Ben bunu tatilde yaparım. Neyse geçer. Şu beyaz ışıklardan nefret ediyorum. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı.